Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Adana'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Evet, Sunam Çeyiz'deyiz. Konuk olmuş olduğumuz firma bir çeyiz mağazası ve aynı zamanda çeyiz ürünleri üreticisi. Yanımızda da mağazamızın ve firmamızın sahibi Sayın Songül Gönül bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar.
Evet Songül Hanım, hemen Sunam Çeyiz'i tanımak, tanımayanları da tanıştırmak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, yaklaşık sekiz yıldır iki bin beşten bu yana devam ediyoruz. Çeyiz işleri yapıyoruz.
Evet.
Yani A'dan Z'ye e, uyku setleri, işte nevresim takımı, yatak örtüleri, her türlü akla gelen her çeyiz işini yapıyoruz.
Harika.
Hı hı.
Peki e, tabii ki bünyenizde bir atölyede bulunması gerekiyor. Doğru mudur?
Hı hı, evet. Hı hı, hı hı.
Atölyeniz var.
Evet var.
Evet.
Hı hı.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
E, dört kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Hı hı.
Evet.
Evet.
Harika. Hangi saatler arasında çalışıyorsunuz?
E, sabah sekiz, akşam yedi saatler arasında çalışıyoruz. Evet. Hı hı.
Haftanın her günü.
E, tabii hafta sonu hariç. Hı hı, pazar tabii.
Hafta sonu.
Hı hı, evet.
Evet, hizmet vermektesiniz.
Hı hı, evet.
Harika. Şimdi biraz ürün gruplarımızdan bahsedelim mi? Neler yapıyorsunuz, neler sunuyorsunuz? Bunların içerisinde işte e, ev tekstiline yönelik birçok şey var ama perdedir, şudur, budur.
Hı hı. Evet.
Neler var?
Hı hı, perde var. E, nevresim takımı, yatak örtüsü, e, evde daha önce işlenmiş el işleri olan dantellerden işte çarşaf takımları, e, klozet takımları, e, ne bileyim sepetler, yani kına setleri, her türlü çeyiz işi yapıyoruz.
Harika. Böylece hem bu ürünleri yapıyorsunuz hem de birçok aksesuarlarını da yine satışa sunuyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Sağ olunuz.
Siz de sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Adana'dan Sunam Çeyiz'den seslendik sizlere. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.